Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte tatlı mı tatlı çok güzel bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Markaların böyle geniş kitlelere hitap ederken farklı zevklere de hitap eden ürünler çıkartmasını çok başarılı buluyorum. Ben de o yüzden bugün farklı bir ürün incelemek istedim. Siyah kulaklık çok fazla inceledim. Kanalımda mevcut zaten. O yüzden bu sefer de pembe bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğim. Bugünkü konuğumuz Rampage markasına ait x-catty modeli gaming oyuncu kulaklığı. Bu oyuncu kulaklığının hem RGB aydınlatmaları var, hem mikrofonu var. Ayrıca sanal 7.1'e sahip surround bir kulaklık. Kulaklığı daha açmadım. Şimdi sizlerle birlikte açacağım ama tasarımını çok beğendim. Özellikleri de bayağı güzel duruyor. Bakalım gerçekten beklentimi karşılayabilecek mi? Bu kulaklığın daha önce YouTube'da hiç incelemesi olmamış. O yüzden de biraz incelemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Aranızda böyle bir kulaklık isteyen varsa belki ona yardımcı olmuş olurum. Kulaklığın detaylarına geçmeden önce hemen aşağı inip abone olmayı unutmayın. Siz abone olduktan sonra kulaklığımızı daha detaylı olarak incelemeye devam edelim. Kutumuz görmüş olduğunuz gibi klasik Rampage kulaklık kutularının aynısı. Kutunun üzerinde ürünün görseli bulunuyor. Gerçekten çok merak ediyorum. RGB aydınlatmaları olduğunu belirtmişler. Marka ve modeli burada yazıyor zaten. En belirgin özelliklerine de burada yer verilmiş. Sanal 7.1 özelliğine sahip olduğu söylenmiş. Yumuşak kulak petlerine sahipmiş ve 50 mm'lik sürücüleri bulunuyormuş. Ayrıca PlayStation 4 ve PC'ler için de uyumluymuş. Yine arka kısmında da kulaklığımızın özellikleri bulunuyor ama ben bu özelliklerin tamamından zaten videonun içerisinde bahsedeceğim. O yüzden hemen kutumuzu açmaya geçiyorum. Gerçekten bıçak kullanmamakta ısrar ediyorum. <laughs> Evet, şöyle bir standın üzerinde geldi kulaklığımız. Hemen şunu çıkartıyorum. Şöyle içerisinden renkli baskıya sahip bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Tabii ki Türkçe dil seçeneği içerisinde bulunuyor. Ama ilk defa böyle renkli bir kullanma kılavuzuyla karşılaştım. Özellikleri vesaire de içerisinde yazıyor. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Yani güzel durduğunu söyleyebilirim. En azından göze hitap ediyor. Böyle renkli bir baskı tercih etmişler. Bence güzel olmuş. Ayrıca 2 yıllık garanti belgesi de bu kitapçığın içerisinde bulunuyor. Evet, kulaklığımıza geldik. Gerçekten çok tatlı duruyor. Ayrıca gayet kaliteli bir plastikten üretildiğini söyleyebilirim. Ama şu iç iskeletinde görmüş olduğunuz gibi iki tane kablo boyutunda metal geçiyor. Bunlar sayesinde kafanızda sağlam bir şekilde duruyor. Ama şuraları plastik. Şöyle hemen tasarımıyla başlamak istiyorum. Ayrıca isteğe bağlı olarak takabileceğiniz kulakları da burada. Gerçekten çok tatlı duruyor. Çok merak ediyorum. Hemen deneyeceğim. Böyle çok kolay bir şekilde takıp çıkartabilirsiniz. Yerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani sürekli kulakların olması da gerekmiyor. İsteğe bağlı olarak takıp çıkartabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman böyle takıp bu şekilde bir hava verebilirsiniz. İsterseniz de Çıkartıp daha sade bir şekilde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımlarda RGB aydınlatmalar bulunuyor. Birazdan güce bağladığımda o kısımlarını da daha detaylı gösteririm zaten. Sağ ve solu ayırt edebilmemiz için burada left olarak yazmışlar. Şu sol arkaya baktığımızda bir tane ses tekerinin burada olduğunu görebiliyoruz. Sesini tamamen buradaki teker yardımıyla açıp kapatabiliyoruz. Gayet büyük ve yumuşak kulak petlerine sahip olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca şu kafanıza oturan kısım da incecik. Acaba rahatsız mıdır diye düşündüm. Çünkü hani biraz ince gerçekten. Ama şöyle söyleyeyim, çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Yani çok yumuşak bir hareket kapasitesine sahip. Ağırlığını da minimum derecede hissetmenizi sağlayacaktır. Şöyle bir tane mikrofonu mevcut. İstediğiniz yerde kalabiliyor. İçi metal, dışı plastik bir kablodan oluşuyor bunun da. Yine aynı şekilde uç kısmında bir tane led aydınlatması bulunuyor. Şöyle daha yakından bakarsak mikrofon deliklerini de görebiliriz. Şu üst kısmında da Rampage logosuna yer verilmiş. Kulaklık petlerine bakacak olursak şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet büyük ve yumuşacık. Ayrıca yeterli kalınlığa da sahip olduğunu düşünüyorum. Kulaklık petleri ve şu kafanıza oturan kısmı suni deriden oluşuyor. Bu şekilde suni deri tercih edildiği için özellikle yaz aylarında uzun süre kullandığınızda terlemeye sebep olabiliyor. Ama bu özelliği sadece bu kulaklık için söylemiyorum tabii ki de. Çoğu oyuncu kulaklığının kulaklık petleri suni deriden oluşuyor. Bu da hava almamasına ve daha çok terleme yapmasına neden olabiliyor. Daha hava alan bir kumaş tercih edilebilir belki kulaklık petlerinde ama suni deri kullanıldığı için de gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Hemen kulaklığımızın kablosunu da açayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altın uçlu bir USB tercih edilmiş. Kablonun tamamı plastik ama öyle kolay kolay kırılabilecek bir plastiğe de benzemiyor. Yani gayet sağlam durduğunu söyleyebilirim. Kablomuzun boyu da 2 metre uzunluğa sahip. Gayet yeterli bir uzunluk bu arada. Yani 2 metreden az olunca özellikle masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız erişmeyebiliyor. Hareket alanınızı sınırlayabiliyor. Ama 2 metre uzunluk gayet kullanışlı oluyor bence. Neyse, kulaklığın kafamdaki duruşunu gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden hemen deneyeceğim. Şöyle bakayım, simetrik duruyor mu kulaklar? <laughs> O benim için önemli çünkü. Bu arada tasarım kısmını bitirmeden önce şurada kullanılan plastiklerin tamamının ABS plastik olduğunu söyleyebilirim. Yani gayet sağlam bir plastiğe sahip. Şu iç kısımları da metal zaten. Kulak kısımları da silikondan oluşuyor. Yani takıp çıkartma konusunda da gayet rahat. Yani çok rahat bir şekilde şöyle çıkartıp geri takabiliyorsunuz. Onun dışında kulaklığın şöyle bir hareket imkanı pek fazla bulunmuyor. Onun dışında kulaklığın çok fazla oynama alanı yok. Yani menteşeleri bulunmadığı için buralarda çok fazla hareket etmiyor. Neyse hadi takalım. Evet, kulaklığın kulağımdaki duruşu da bu şekilde. Çok merak ediyorum. O yüzden hemen telefonla bakmak istiyorum izninizle. Biraz büyük mü oldu benim kafama? Ama normal yani 50 milimetrelik sürücülere sahip bir kulaklık var kulağımda şu anda. Bence çok tatlı olmuş. O zaman bir story atayım değil mi böyle? Bence atayım. <laughs> Çok tatlı. Benim şöyle bir özelliğim var. Onu <laughs> aklıma gelmişken size de paylaşmak istiyorum. Fotoğraf çekilirken gülüyorum. Yani mutlaka gülüyorum. Bir şekilde dişlerim gözüküyor yani. Hatta Instagram'ıma girip bakarsanız bütün fotoğraflarımda dişlerim gözüküyor. Bunu geçen gün kardeşim söyledi bana. Öyle fark ettim. Gerçekten fotoğraf çekileceğim zaman direkt gülüyorum. Yani siz nasılsınız bilmiyorum. Böyle modeller Güzel güzel fotoğraflar çekiliyorlar. Artık çoğu influencer da aynı şekilde. Ama ben öyle pozlar veremiyorum. Yani neden bilmiyorum. Fotoğraf mı çekilecek? Direkt 32 diş gülüyorum. Neyse, bu da böyle gereksiz bir bilgiydi. Şimdi kulaklığımızı güce bağlayıp denemelere başlamadan önce, ay sesimi <laughs> duyamamışım, biraz bağırmış olabilirim, kusura bakmayın. Kulaklığımızın kulağa oturan kısmı 100 mm çapında, hoparlörlerimizde yani sürücülerimizde 50 mm. Sanal 7.1 özelliğine sahip olduğunu videonun başında söylemiştim zaten. Bu arada videonun başında PlayStation 4 ve bilgisayarlar için uyumlu olduğunu söylemiştim. Ama internet sitesinden baktığımda PlayStation 4, 5, bilgisayar, Mac, telefon, tablet için de uyumlu olduğu yazıyordu. Tabii bu cihazlarda kullanmak için ayrıca bir aparata ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu da bu şekilde belirteyim. Ve bu kadardı. Hadi gelin kulaklığımızı güce bağlayalım. Hem ışıklarını görmüş oluruz hem de birkaç tane test yaparız. Evet, kulaklığımızı bilgisayara bağladım. Şimdi biraz müzik dinleyeceğim. Bu arada ışıklarını da şu şekilde görebilirsiniz. Ya muhtemelen şu an görmüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. O yüzden ışıkları söndürüp tekrar o şekilde gösteririm sizler için. Yani belki şunu biraz görüyorsunuzdur belki. Çünkü şu an çok fazla ışık vurduğu için bana RGB aydınlatmaları fark edilmiyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi ışıkları söndürdüm. Bir de şöyle karanlıkta aydınlatmalarını görmenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir RGB aydınlatmalara sahip. Sadece şuradan gelen bir ışığı bıraktım. Şu şekilde gösterdiğimde daha net görebilirsiniz. Bu taraftan ışık vurduğu için yine tabii ki daha az belli olacaktır. Aynı şekilde şöyle mikrofon kısmında da aydınlatmasının bulunduğunu görebiliyoruz.
Hemen müziğimizi başlatıyorum. Bu arada kulaklıklar yani kulağımı tam olarak kapsıyor ama şöyle sıkı sıkı durmuyor. Yani biraz sanki düşecekmiş gibi bir hissiyat da vermiyor değil açıkçası. Kulağıma tutunuyor sanki biraz da. Çünkü hani ayarlama kısmı olmadığı için kendi kafanıza göre, kulağınıza göre ayarlayamıyorsunuz. Bu bence çok büyük bir negatif özellik olmuş. Neyse. Ya benim kafam da küçük, onunla da alakalı olabilir, bilmiyorum. Neyse, müzik dinlemeye başlıyorum. Bakalım size ne kadar ses gelecek. Hem de siz de mikrofondan duymuş olursunuz. Evet, yeterince müzik dinledim diye düşünüyorum. Muhtemelen size de ses gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ama bilmiyorum tabii, bunu edit yaparken göreceğim. Hadi gelin kulaklığımızla bir de mikrofon testi yapalım.
Evet, şu an benim sesimi tamamen kulaklığımızın mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim nasıl geliyor, ne düşünüyorsunuz, kalitesi nasıl sizce? Yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada hemen aşağı inip abone olmayı da unutmayın. Bu tarz mikrofonlarda şu mikrofonun mesafesi de önemli olabiliyor bazen. Şöyle biraz yaklaştırayım. Mesela şu an sesim nasıl geliyor? Biraz uzaklaştırayım. Şu an mesela nasıl geliyor? Normalde bu şekilde kullanıyorum.
Yani şu anda nasıl? Tabii siz kendiniz bu kulaklığı kullanmaya başladıktan sonra sesinin hangi noktada daha iyi geldiğini öğrenip ondan sonra hep o mesafede kullanıp oyun oynarken de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve kulaklığımızın mikrofon performansı da bu şekildeydi.
Evet, oyuncu kulaklığı inceliyoruz. Oyun testi yapmazsak da olmaz diye düşünüyorum. Gelin şimdi bir oyun oynayayım ben. Oyundaki performans nasılmış onu da hep birlikte görmüş oluruz. Yani ben deneyimlerim, siz de görmüş olursunuz. O zaman oyun testine geçelim. Şu an net bir şekilde soldan ses geliyor. Hemen gidip can bulmam lazım yoksa ilk ateşte öleceğim. Teh, yetişemedim. Net şu an soldan ses geliyor. Evet. Kaç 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 kaç. Yetişemedim. Kulaklığın oyun performansını gerçekten çok beğendim. Gerçekten sizin de gördüğünüz gibi sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor, arkada mı, önde mi, nerede olduğunu 360 derece çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Kulaklığımızı genel hatlarıyla inceledik. Hem testler yaptık, hem teknik özelliklerine baktık, hem de tasarım özelliklerini inceledik birlikte. Ben zaten özellikle tasarımına bayıldım. Tasarımını çok beğenerek aldım. Bu kulaklığın artıları da var, eksileri de var bana göre. Artı özelliklerine bakacak olursak ses seviyesi ve ses kalitesi bir oyuncu kulaklığı için çok başarılı bence. Çok yüksek ses seviyelerine kadar çıkabiliyor. Hem de gerçekten çok güzel ses veriyor. Basları bir tık zayıf olmasına rağmen genel ses kalitesi bence gayet tatmin edici seviyelerde. Basların bir tık zayıf olmasını da çok normal diye düşünüyorum. Çünkü genel olarak oyuncu kulaklıklarında zaten çok fazla bas aramamak lazım. Oyun performansında gayet başarılıydı. Çok güzel ses kasabiliyorsunuz. Yani sanal 7.1 özelliğinin hakkını verdiğini söyleyebilirim. Eksi özelliğine gelecek olursak kafanıza göre ayarlanabilir bir menteşesinin bulunmaması bence çok büyük bir eksiklik olmuş.
Çünkü herkesin kafa yapısı, kafasının boyutu birbirinden farklı sonuçta. O yüzden daha böyle ergonomik olması açısından menteşeli bir kulaklık olabilirmiş. Onun dışında uzun süreli kullanımlarda kafanızı yormayacak şekilde zaten 300 gram ağırlığa sahip, yani hafif bir kulaklık olduğunu da söyleyebilirim. Böyle kulakları falan olunca belki ağır olabilir diye düşünüyordum ben ama 300 gram ağırlığa sahip. Uzun süreli kullanımlarda da rahat rahat, konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca kulaklık petleri de gayet rahat bence. Şu üst kısmı da ince olmasına rağmen çok rahat bir şekilde hareket edebildiği için gayet konforlu bir kullanım da bizlere sunuyor. Dediğim gibi bence tek sıkıntısı menteşesinin olmaması. Ama benim kafam genel olarak biraz küçük. Onu da belirtmek istiyorum. Yani şapka alırken, gözlük alırken falan çok zorlanıyorum çünkü. Arkadaşlarıma olan şapkalar bana çok büyük gelebiliyor. Bunu da parantez içi bir ayrıntı olarak söylemiş olayım. Siz yine kendinize göre karar verebilirsiniz. Onun dışında gerçekten tasarımını çok beğendim kulaklığın. Çok tatlı duruyor. Ayrıca şunların çıkartıp takılabilir olması da muazzam olmuş. Çünkü her zaman böyle kedi kız gibi etrafta dolaşmak istemiyor olabilirsiniz. İstediğinizde bunları çıkartıp normal pembe sade bir oyuncu kulaklığına sahip olabilirsiniz. İstediğiniz zaman da böyle kulaklarını takarak kullanabilirsiniz. Ben bu kulaklığı ilk gördüğümde Twitch yayını yapan, böyle oyun oynayan kızlar geldi aklıma. Gerçekten onlar için güzel bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Çünkü farklı ve güzel duruyor gerçekten. En baştan beri söylüyorum, zaten tasarım olarak çok beğendim. Beklentimi fazlasıyla karşıladığını söyleyebilirim. Genel olarak değerlendirecek olursam benim düşüncelerim bu şekildeydi. Özelliklerine göre değerlendirdiğimizde fiyatının da gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Linkini aşağıya açıklama kısmına koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çünkü fiyatlar sık sık değişiklik gösterebildiği için fiyat söylemiyorum. Onun yerine direkt aşağıya linkini koyuyorum. Güncel fiyatını oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Eğer aşağı kadar inmişken de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bay bay.